Hepinize merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir gameplay, yani oynanış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Rakibimizi bulduk. Berke yirmi dokuz karşımıza gençler. Şimdi oyunun hem maçımızı oynayacağız arkadaşlar, hem de oyunun olmayan olumlu yanlarından bahsedeceğim size. <laughs> Olumsuz yanlarına da bahsedeceğiz ama daha çok olmayan olumlu yanlarını bulabilirsek arkadaşlar size onlardan bahsedeceğim. Neyse hemen şöyle maçımıza girelim arkadaşlar. O da Manchester United seçmiş gençler. İşte Shaw ve Edinson Cavani gençler, onların formasını da burada görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi hemen ben şu kendi şeyimi yapayım da, stratejimi yapayım da, taktiğimi yapayım da gerisi beni ilgilendirmez gençler yani. İşte oyuncular ısınıyorlar görmüş olduğunuz gibi.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
Bu arada ben orta grafik ayarında oynuyorum arkadaşlar. <laughs> Şey çok fark etmediği için.
Thank you for your cooperation.
<laughs> Full versiyonu da çok fark etmediği için. Sol açık yapıyoruz arkadaşlar. Mason Greenwood'u da şuradan çekiyorum. Benim taktiğim artık böyle. Bunu oturtturduk şeye. Sol açık yapacağız. Şimdi kondisyonlara da bir bakalım arkadaşlar. Oo, Martial kaldırmış. Oo, Arom Arabat'ı kaldırmış Arabat'ı. Abo. Bu var ya. Neyse şimdi ben ya Ronaldo ne yapıyorsun la? Bak Pogba'ya bak, Pogba'ya bak. Bak bugün Twitter'da yazdım bak. Abi yirmi maç yapmışım. Bu yirmi birinci maçım. Ya dört defa oynattım ya beş defa oynattım. Sürekli formu düşük geliyor. Sürekli ama. Bak canlı canlı örneğini de şimdi gördünüz arkadaşlar. Jesse Lingard kaldırmış. Jadon Sancho'yu da hemen Mason Greenwood'un yerine alalım arkadaşlar. Ben e, Ronaldo ile başlama taraftarıyım. Düşük gelmiş ama yapacak bir şey yok. E, Lindelöf de kaldırmış. Lindelöf'ün yerine de Harry Maguire'ı alacağım gençler. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ekran ayarlarımı da yapayım gençler, kastırmasın. Haydi maça git diyelim. Hadi yavrum. Berke. Berkecim. Berkecan. Patlıcan. Hadi yavrum. Berkecan. Berkecan. Berke. Hadi lan. Berke. Oğlum bassana lan. Hadi sene <laughs> oğlum Berke. Ne yapıyorsun Berke ya? Allah aşkına. <laughs> Berke'yi biraz bunaltayım bak. Bak psikolojik baskı yapıyorum bak Berke'ye. Şimdi bak ben böyle basınca oradan şey çıkıyor. Rakibiniz hazır diye aşağı yazı düşüyor bak. İptal. Bak rakibiniz hazır. Rakibiniz hazır. Bak Berke psikolojik baskı. <laughs> Neyse otomatikman başladı gençler oyun. Haydi bakalım. Ses ayarlarını yaptım yapmadım. Vallahi hiç bilmiyorum gençler. Ortaya karışık artık izleyin. Sir Alex Ferguson stand.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Yok, ses güzel geliyor. Tamam.
Hello, everyone, and welcome to Old
Conditions absolutely beautiful.
Absolutely, absolutely güzel geliyor.
Trafford.
Perfect for the beautiful game.
Sarı lacivert ee, gördük.
Temperatures are kind as well. No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Millet bu çimlere takıp çimlerde bir karıncalanma var. Haydi bakalım gençler. Cristiano Ronaldo.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Bir şey deneyeceğim arkadaşlar bakalım.
It surely must be. Old Trafford right, shot at goal! They've scored!
Listen, the big
Names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Birinci dakikada golü bulduk arkadaşlar.
He struck one, and he looks hungry for more.
Oyunun bug'ları konusunda kendime güveniyorum. Bulabilirim yani arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim dedim. Denedim, oldu.
No space, no problem.
Eline götüne sağlık Konami.
You just cannot stop him.
Bakın arkadaşlar, açıyı ayarlıyorsunuz.
Cristiano Ronaldo demonstrated great strength there.
Hop. Şokella.
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
Zınk. Güzel. bir sıfır öne geçiyoruz. Dakika bir.
And I think it's just top, top play.
Berkecan üzgünüm. Ama oyunun şeyi bu. Yapacak bir şey yok.
Manchester United didn't expect this, that's for sure.
Yani ne diyeyim şimdi? Yani ben de sevmiyorum Berkecan ama yani yapacak bir şey yok Berkecan.
What can they do now? Varane spots it and intercepts.
Varan'a baksana. Varan iyi ya. Oğlum bir topu alın lan. Bruno Fernandes.
Manchester United couldn't do a whole lot with it there. They could do with more sharpness in their passing. Oh, that's nice. Crowd calling for him to shoot. Cristiano Ronaldo!
Aa, güzel kurtardı. Ben gol attım dedim.
Oh, wonderful effort, all by himself.
Çok güzel kurtardı.
Cristiano Ronaldo may risk being accused of being a tad selfish.
Hadi bakalım. Şimdi beyler şöyle bir altı pas yapacağım. Bir şey deneyeceğim.
Not by me, though. It was good endeavour.
İyi tuttu.
Forwards it goes. Oh, he's made sure that that won't get through.
Oradan da vermeyelim. Berkecan sakin.
Pogba goes steaming forward.
Oyun yine dandun gidiyor gençler. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Aaron Wan-Bissaka kaldırmıştı gençler hatırlarsanız. Aaron Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka. Can he finish?
Aaron Wan-Bissaka.
Oh, that is rather wayward.
Sinirleniyor. Çok da bastım.
Another example of how comfortable this team is on the break.
Bu arada şeyi fark ettim arkadaşlar. Çok koşturuyorsunuz ya. Şuta bastığınız anda o şut barı var ya, alttaki şut barı. O çok fazla böyle nasıl diyeyim size e, yumuşuyor arkadaşlar. Yani normal bastığınız şutu bastığınız zaman daha fazla gidiyor.
Cristiano Ronaldo gets his pass away.
O kırmızıya kadar dayanıyor.
Got a sight of goal here.
Martial.
Oh, the ball's run loose here. Can he finish?
Biz hep üstüne vuruyoruz oğlum, ben anlamadım ki lan.
Now, who's going to be first to this?
Yani. Hassaslaşıyor yani o çubuk arkadaşlar.
Martial.
Onu demek istedim de Türkçem yetmedi.
That's firm, and more pertinently, it's fair.
Hassaslaşıyor o e, bar.
Oh, that's a waste.
Hassaslaştığı için de dikkatli vurmanız gerekiyor. At kanada oğlum. Jadon Sancho.
Looking for the runner.
Sancho.
There's space ahead of him. And the shot! Great challenge, time to perfection.
O ne la?
And there's his chance to lead the counter. Brings it forward.
Beyler o neydi? Berke'yi sinirlendirdiniz ama. Scott McTominay atar abi o zaman. Scott McTominay.
McTominay brings the ball forward.
Scott McTominay sinirlendi mi? Yok, sinirlenmedi.
McTominay did just about enough to come out on top. Tries a shot!
Güzel. Bu arada arkadaşlar sert şut atmaya çalışıyorum.
And he comes up trumps again.
O yüzden biraz şuta fazla basıyorum. Yani bir yandan da oyunu deneye, denemeye çalışıyorum.
Bruno Fernandes.
Kanat boş.
A rugged challenge, gets the job Done.
Çok güzel.
Manchester United can breathe again, just.
Yeah, they, they showed a vulnerability until the move was stifled. That'll have stirred a little concern.
Aslan oğlum topu alsanız lan. Ne gerizekalı adamsınız ya. <laughs> La ben bu oyunu var ya Allah belasını versin ya.
Fires from distance.
<laughs> Adamı nasıl itti lan? Red. Yapamadık. Sana da atalım.
Shifts it out to the wing. There's the shot!
Ya arkadaş ben köşe ama bak aşağı köşeyi
And he nearly went all the way.
On the threshold of perfection, just not this time.
gösteriyorum ya. Niye üstüne üstüne vuruyorsunuz oğlum? Hasta mısınız?
Bruno Fernandes. It's a good ball and he could be in.
Ha, basıyoruz kareye de.
De Gea will lay claim to that.
Yani gerçekten ya. <laughs>
Could move up a gear here.
Fred ortayı karıştırıyor orada. Pasa bak pasa. Allah senin cezanı vermesin.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Anthony Martial. Gör oğlum. Atla atla topun üstüne atla. La oğlum ne oluyor la?
Oh, he's not going to get that. Sancho! It's loose and there's a race for the ball. Tries to cut back. Gets up to head it! No, he couldn't get the direction he needed.
Arkadaşlar karambole oynuyoruz oğlum.
Well, being able to generate that amount of activity in the box means it's hard not to pick someone out.
Ben anlamıyorum yani ne yapıyorlar? Nasıl bir topa mı gitmiyorlar? Yani bu oyun nasıl düzelecek? Bu oyun nasıl oynanacak? Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Böyle bir şey yok abi.
Forwards and with intent. Looking for space out wide. Gets away from his opponents. Can he put it away? Sticks it away!
Sonunda. Yani
And there's the goal they've been looking for.
yapacak bir şey yok gençler. Yani nasıl oluyor? Ne oluyor?
Bruno Fernandes with a predatory goal.
Mesela şurada çok daha önce bastım mesela şeye aşıttırmaya ama o topu kendi sürüyor falan.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great poaching positions. How quick-minded was that?
Bir şeyler yapıyorlar ama yani nasıl düzelir, ne olur, ne biter?
Manchester United take a two-goal lead and things should be comfortable from here on in.
Well, at one nil, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
Parmağım ağrıdı. Hakikaten parmağım ağrıdı. Yani
Winning belief one way and that losing feeling the other.
çocuk da şaşırdı.
Oh, that's a waste.
Şu an, şu an çocuk da oynamıyor ki. Martial.
Oh, and he's broken the line here. No, it's not getting there.
Şu pasa bakar mısınız abi? Yani orada o pası vermemesi lazım ya.
Martial, well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
Yani artık orada iki kişiyim ben ya. Ya ben o golü atacağım abi orada. Niye benim gol atmam engel oluyor?
I think he's got to be a little quicker in his distribution then and, and get others into the match.
Öyle bir pas yok arkadaşlar ve ben full destekli oynuyorum pası. Bakın full destekli oynamama rağmen böyle.
And he'll shoot here.
Daha ne yapmam gerekiyor bilmiyorum ki yani. Full destekli oynuyorum abi. Artık onu ya Ronaldo olacak ya diğer adam kimse olacak.
Bruno Fernandes moved forward and quickly so.
Sancho muydu diğeri bilmiyorum şu anda. Sancho'ydu. Ya Sancho olacak ya Ronaldo olacak abi. Pası resmen rakibe atıyor ya.
And it's Martial.
Ha, dur dur.
There will be one minute added time.
He's got a shot at goal! Oh, and with that, the half-time whistle goes.
Çok koşturunca şut hassaslaşıyor arkadaşlar.
What do you think we're up to after forty-five minutes?
Kesinlikle hassaslaşıyor. Onu size söyleyeyim.
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
Yani e, normal ben o şutu on iki şut mu atmışım?
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can repeat their
Yuh. Yani normal ben
Attendees, this is a watch
first half success with a,
o şutu her zamanki
children announcement.
another show of strength?
vurduğum şiddette vurmaya çalışıyorum.
Please keep your eyes on your children during the
Manchester
Ama
match at
United go in at
çok koşturduğunuz
all times.
half-time on a comfortable two-goal cushion.
için oyuncuyu o hassaslaşıyor. Bir anda kırmızıya gidiyor şiddet. Yani bunu da tecrübe etmiş olduk sizlerle beraber. Ama yani ne yapıyorum, nasıl oynuyorum ben de bilmiyorum.
And we're off again. So both teams emerge the same as they were before the break. He's found a way through. There's the hit! They are rampant!
Yok abi, çocuk alamıyor ki. Yani çocuk alamıyor abi.
And they are pulling clear here.
Yani şu anda defans yapamıyor. Berke şu anda defans yapamıyor arkadaşlar.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Yapacağım bir şey yok yani.
I'm not making any apologies, but I was willing him to supply the finish, and he came up trumps.
Ve bu oyun maalesef böyle arkadaşlar. Yani
Manchester United take a three-goal lead and they are romping out of sight.
<laughs> o ne oğlum?
Good idea, just poorly executed.
Adam itip kakıyor ya. Çok iyi değil mi oğlum ya? Allah cezası versin lan Seitaro Kimura.
Needs a good ball here.
Oo, son anda dokundu ama o topu alırım diyordum.
And they're not going to make any further progress now.
Ha, Pogba'yı oynatıyor la, hayret. Pogba bir bana mı şey acaba? Gençler ne diyorsunuz? Allah cezanı. Sen vur oğlum şu topa.
And he's there to get it away. Sure. Oh, he's been flattened there. Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
Berkeciğim. Arkadaşlar. <laughs> Komedide oyun oğlum, gülmekten oynayamayacağım ya.
So a big, big chance now from twelve yards.
Ben orada şuta daha önce bastım.
De Gea looking to stare down to unsettle the taker.
Berke uçurdu. Berke yok, sen bence buraya zıplarsın. Hadi tutarsın lan belki.
Calm as you like, and they're running away with it.
Geç zıpladı Berke.
Not much more than a formality.
<laughs> Allah'ım ya.
Well, look at the keeper's reaction, Peter. He felt he could have kept it out.
Bu oyun nasıl düzelecek arkadaşlar?
That was so tight.
Bana biri anlatsın Allah aşkına. Desin ki abi bu oyun on bir Kasım'da böyle düzelecek falan filan desin ya.
Manchester United tear their opponents apart once again.
Adam itiyorum abi. Adam uçuyor, faul falan vermiyor.
They are utterly ruthless.
Görüyor musunuz?
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Oh, he's found him in space. Real chance! And the follow-up.
Plays it back. Sancho!
Adamı itiyor ya. Allah sizi ulan.
The attendance for this match was
Ulan Seitaro Kimura.
No, no way through there.
seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Biz ne oynuyoruz abi ya? Bak, ilk defa faul verdi ama yüzüne geldi darbe.
McTominay is the guilty party there. Well, that's a booking. Always looked it.
Well, sometimes a loose foul can trigger a completely different spell of play, and uh, it makes even less sense.
Ha. Neyse. En azından güldürüyor arkadaşlar yani. Komik bir oyun. Ee, bizi güldürüyor şu anda yani. Öyle düşünün. Bence öyle düşünmemiz lazım.
Has a look and has a go. Fiddles it through.
Sancho alırsın onu koçum.
Oh, well intercepted. Really alert to the danger.
Bas lan. Oyun nasıl düzelecek ya?
Bruno Fernandes.
Allah aşkına ya. Güzel sakladı.
Sancho. Cristiano Ronaldo. Going through. Well, they've got it back in a hurry. Oh, here it is.
Bir Berkecim niye böyle <laughs> şeyler yapıyorsun ya?
Oh, he's brought him down, and it is a penalty. Manchester United presented with a golden opportunity here
Abi çocuk ne yapsın ya? Hakikaten bak. Yani orada topu almak için kaydığına ve daha önce bastığına eminim arkadaşlar ama e, yapacak bir şey yok yani.
to further improve their position of comfort.
Aferin.
And he's missed altogether.
A cool head was needed there, and we got anything but.
Bu oyun nasıl düzelecek biraderlerim?
Manchester United are totally dominant in the middle of the park, a no-way through zone.
Bruno Fernandes. McTominay gets a foot in here. Interesting ball. Now it's Cristiano Ronaldo. Shapes to shoot! It's in! They are getting horribly bullied, and it seems there is plenty more to come.
Yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Oyun gerçekten kötü ya. Hakikaten kötü. Yani e, yani şu skor ben iyi oynadığımdan değil arkadaşlar.
Well, I think we've reached the point when even damage limitations is, is no longer an option.
Çocuk oynayamıyor. Yani daha doğrusu çocuk defans falan yapamıyor. Yapamadığı için bu. Yani yoksa benim oyna benim iyi oynadığımdan değil ya.
Manchester United totally rampant here.
Yani o yüzden
Out to the right. Good spot, he's seen the run.
ne diyeceğim bilemiyorum yani. Bu oyun düzelmez.
Sancho is offering an apologetic gesture of sorts.
Yani bu oyun
Well, that's down to a simple miscalculation, no more, no less.
yirmi sekiz Ekim'de mi? Kaçtı? yirmi sekiz Ekim'de mi gelecek? Bu oynanışla alakalı ne oluyor lan? Oynanışla alakalı güncellemeler o zaman gelecek. Yani düzeltileceği söyleniyor. yirmi sekiz Ekim'deki güncellemede arkadaşlar. Ama ben
Fiddles it through. Sancho gets into some space. Oh, looks like he's been taken out there. Oh, it's a mistimed tackle, and it is a penalty.
Berkecim
Manchester United have themselves a chance from the spot.
Berkecim sürekli penaltı. Ey, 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 böyle iyi lan. Sürekli penaltı alırsın oğlum.
De Gea will have to save it here, or there's real trouble.
Nereye vursam ki acaba? Hadi lan bunu da kurtar. Kurtar da.
Calm as you like, and they're running away with it.
Gel ortada vur çocuk.
The time for a cool head, and that is precisely what he showed.
Bu oyun işte böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben gerçekten hani iyi oynadığımı düşünmüyorum ama ya şu çocuk şunu oynayamıyor şu anda.
Yeah, as decisive as it comes, spot chosen, spot hit.
He's made it three. Quite a day at the office for him.
Buna nasıl alışılacak, nasıl olacak ben bilmiyorum.
Oh, he's been unstoppable in this match.
Sal.
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
There's the shot! Martial!
Niye köşeye atmıyor Martial'la? Manyak.
And now the breakaway. Wan-Bissaka gets it back. It's a good ball and he could be in. Could be a chance here. It's Cristiano Ronaldo! Now, who's going to be first to this? Martial! It's loose and there's a race for the ball.
Hadi be.
Wan-Bissaka. Great ball and he's in here. Bruno Fernandes! No, that's just wide.
Bruno Fernandes. Ne oluyor abi?
Well, the referee's pulled play back and has booked him for the original offence.
Çocuk daha kırmızı görmedi lan. O kadar <laughs> kaydı arkadaşlar yani. Ya ben çok bilmiyorum arkadaşlar. Benim ümidim yok açıkçası ama yani bu oyun ciddi manada sıkıntılı ya. Yani yok ya. Sevmedim de yani. Ronaldo'ya şuradan gideyim mi?
Ronaldo conjuring up some magic on the right-hand side. He's thrust his way through. Has a go! It's a goal! And it is becoming almost too painful to watch. Where to next?
Well, it's a goal fest, and the fact it's so one-sided now is, is getting scary.
Berkeciğim vallahi yani yapacak bir şey yok kardeşim benim. Ee, üzgünüm.
His second of the game and an eye now for the hat-trick.
Four added minutes has been indicated.
İşte şöyle
Oh, that's delightful. And he's in a really good position here now. It's broken loose. Whipped in.
az kalsın kaleciye kaybettim.
Defenders on the back foot.
Ay, güzel bir gameplay oldu beyler.
And that has left him in a heap. Interesting ball. Big chance! And he hits the net. And this is getting ridiculous.
Yapacak bir şey yok.
Borderline crazy.
Yani defans, defans, defans nasıl olacak bilmiyorum.
It's a mass exodus now. Certain sections of the stadium are leaving in droves, and you can't blame them.
Defans yapamayanlar zaten muhtemelen bu oyundan e, gidecek ve iki bin yirmi bire devam edecek. E, ama beyler yani
And that is that. Manchester United Very much the dominant side, almost the only side.
Hala aynı oynanış. Hala aynı.
Every time they got on the ball, they looked like scoring.
Grafikte iyileştirmeler yapılmış. Bakın şöyle zaten dikkat ederseniz var.
It is a landslide.
Yani tam biraz bağırırken şekilleri şükürleri bozuluyor ama
Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
Manchester United certainly ran a perfect race from start to finish.
yüz ifadeleri falan aslında fena değil. Bakın yani grafik okey.
Out of the blocks quickly, they got themselves in front and they just didn't look back.
Ama oynanış ciddi sorun. Paslar ciddi sorun. Mesela şu anda ben çimleri güzel görüyorum ama şu anda ben kaydı yedi yüz yirmi p veriyor şu anda.
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
Optimizasyon yok ve videoyu da ben boyutunu küçültüyorum. Siz biraz kötü görebilirsiniz çimenler ama şu anda yakından baktığın zaman fena durmuyor. Ama uzaktan bakınca karınca gibi duruyor. Yani ne bileyim abi.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Ya bunların yapılması lazım ama hala olmamış. Ee, yapacak bir şey yok.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
yirmi sekiz Ekim'den sonra da bir gameplay yapacağım. Bir oynanış videosu daha atacağım arkadaşlar. İkisi arasındaki farkı ee, size ben söyleyeceğim. Ama kısa paslar full şiddet basmanıza rağmen gitmiyor. Kısa düşüyor hala. E, destekli oynuyorum. Oradaki kaçırdığım golü gördünüz. ikiye bir yakaladık. E, ara pası attım. Gitti rakip resmen rakibi attı orada. Yani ne Ronaldo'ya geldi ne Sancho'ya geldi. Saçma sapan şeyler devam ediyor. E, ne olacak bilmiyorum. Yani bu oyun böyle zor. Gerçekten zor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz bakalım. Yani bir ümit bekliyorum ama yok abi. Yok. Bu bundan olmayacak, olmayacak. Ben size söyleyeyim. Olmayacak. Olursa da işte böyle arala gürele dandun oynayacağız abi. Yani ama çok kol kırılır yani. Ben size söyleyeyim. Bu sene çok kol kırılır. Gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.